Mutlu olmak için otuz beş nasihat adı altında mutluluğun yollarını okuyorduk, değil mi? altı tane madde. altı tane madde okuduk şimdiye kadar. Şöyle bir tekrar edecek olursak, birincisi istiğfara devam edeceğiz. İkincisi duayı kesmeyeceğiz. Üçüncüsü konuştuklarımızı yazan meleklerin olduğunu hatırlayacağız. Dördüncüsü tefaul yapacağız. Yani Allah Celle Celaluhu hakkında hüsnü zan, yani uğurluluğa yormak yapacağız. Beşincisi parmaklarımızla tesbih çekeceğiz. Altıncısı da gam, keder, sıkıntılar başımıza geldi mi la ilahe illallah zikrini çok yapacağız. Bunlar insanı dünya hayatında huzura kavuşturduğu gibi ahiret hayatını da kurtaracak meseleler. Geldik yedincisine. İşter bidderahimi dua'el fukarai ve hubbel mesakin. Bakın çok acayip bir şey. Paranla, paranla fakirlerin duasını ve sevgisini satın al. Paranla fakirlerin duasını, sevgisini satın al. Yapabilir miyiz böyle bir şey? Yaparız tabii ya, değil mi? Fakire veriyorsun, bir lira veriyorsun. Allah razı olsun, Allah ne muradımı, değil mi? Bir sürü dua alıyorsun işte. Bir liraya bu kadar dua alıyorsun ya. elli kuruşa bu kadar dua alıyorsun. Değil mi? Dua ne kadar büyük bir ibadet. Dua ne kadar büyük bir iş. Sen elli kuruşunla fakirin duasını alıyorsun. Veyahut da tabii sırf dilenci olarak düşünmeyelim bu işi. Dilenci olarak sadece kayıtlamayalım bu işi. Ha baktın ki Müslüman bir kardeşin var. Dinine, imanına, Allah'ın zikrine sarılmış. Durumu da çok iyi değil. Ya sen de geçen aydan birazcık iyi idare etmişsin. Ne olmuş? üç yüz beş yüz arttırmışsın kenara. elli lirasıyla, elli lirasıyla ne yap? Git kardeşim ıvır zıvır <coughs> fasulyedir, şekerdir bir şeyler al. Bir şeyler al. Götür al kardeşim. De hediye et fakir kardeşine. Evet, o işi sonra yapalım ya mübarek. Götür elli liralık malzemeyi al bırak ya, değil mi marketten? Duasını satın al, duasını. Fakirlerin duasını, sevgisini, sevgi de böyle. Adama bir yardım ettin, iki yardım ettin. Kalbi sana meyletecek, sevecek seni işte ya, değil mi? Fakirlerin duasını ve sevgisini paramızla satın alabiliriz. Elhamdülillah. Ne büyük bir iş ya.
Bir sıkıntın mı var? Zaten e, bir insanın bir arzusu, yerine gelmesini istediği bir hadise varsa, onun gerçekleşmesinden önce sadaka vermek müstehaptır. Duanın edeplerindendir. Hayırlı bir işin var, olsun diye git fakire, ne yap? Sadakayı ver, duayı satın al Allah'ın izniyle.